Ayak yalamam ben abi. Sen yalar mısın? Ben yalamam. Ben yalamam. Alt katta Legion olabilir ha. Evet, karşıdaki düz merdivende Legion çıkabilir. Heh, öyle uyarayım.
Sus kız fışkı.
Deploying drone.
<laughs>
Reloading.
Çocuğu yavaş. Ama sikmeyeyim hemen aramaya başladı ya. Aa. Öldüm. Öldüm. Adam vurdum mu ben? Nasıl oldu? Yalan attım, yalan öldüm. Nereden öldün? Amına Süper ya. Anadolu Hisarı Gaming. Atlayalım.
Abi nereden vur diyor ya.
Ölmesek. Ne oluyor lan?
Bu nasıl granate la?
Oo bak canım. Nereden sıkıyorsun piç?
Allah Allah, bir ölmedi ya. Girdi. Blackbeard. Site içi.
Reload.
Adam salonda amına koyayım kahve içiyor. Ne yapıyorsunuz siz?
Drone activated.
Aa, bu. İçeride adam var belli oldu. Ayak yalama. Ayak kim ya? Tamam. Ananı sikeyim.
Op 4 last operator standing.
Ayağa gitti.
Nasıl bir oyun oğlum bu?
Ayağa gitti adamın. Ayağı sıkıldı.
The defuser is no longer in your possession. Op 4 neutralized.
Blackbeard duvarları da kırıyor.
Mission successful.
Şey diyor. Lan harbi sıkıntılı Hakan niye öyle bir şey yapmışlar ki ona?
Bu ne kanka?
Ya. <laughs> Kapatıp uyuyalım.
Oğlum duvar kırma ne?
Alacağım mı kanka? Kanka. Ben de ayak yalan.
Adam duvar kırıyor la. Oryx'in kardeşi.
Bu ne? Bu ne ananı sikeyim. Ne bu? Ne bu kanka?
Çok çirkin ya. Bunu da oynamazsın be.
Need to use your drone to locate a bomb.
<laughs> Şey değil mi ya? Seninle bir gün maç atalım dostum.
Burada değiller.
Nerede oğlum? Hani altıma aldınız?
Yo, burada da mı?
Anasını sikeyim. Ananı sikeyim.
Kitchen la.
Ayak yalama kartı geldi.
Bu çocuğu.
Sakin ol thanks.
10 seconds.
Kafe babandı.
5 seconds. A bomb must be located and defused.
Bomba bulunmalı ve defüze edilmeli. Evet. Evet. Üst katta orospu çocuğu var. Ona dikkat eylemenizi rica edeceğim. Nasıl sikeyim? Ne oldu lan buna? Oğlum. Neye öldü bu? Ananı sikeyim. Tepeden taramış. Orospu çocuğu. Keşke IQ alsaydık ya. Hayır. Üretiyorum bir takıl.
Activating code.
Bomb has been located.
Laying down some cover.
The defuser is no longer in your possession.
Kardeşim sen ne yapıyorsun la?
Sorry for that. The realize that you were
Yani gerçekten
Ananın amı ne oluyor lan?
I'll give them a call.
Not really sight. Behind tree.
Down to one friendly.
yapma bere.
Oğlum ananı satayım. Koşamadım lan. Böyle bir şey yok. Dikenli telden hiç mi koşamıyorum?
Oğlum görünmüyor ki kafası ya.
All friendlies have been eliminated.
Bu ne oğlum ya?
Aynen. Kanka adam çok iyi. Kanka kanka.
Bir de sürekli birileri oyuna girip çıkıyor. FPS 10'a düşüyor amına koyayım. Uplay kadar boktan oyun platformu yok bu arada, onu da söyleyeyim de.
Random estirdi, doğru buluyor.
Kötü kanka, iyi bir platform.
Need to use your drone to locate a bomb.
Siktir. Ben burada bekliyorum. Oğlum biz quick mi girdik? Ne bu? Oyuna. Nerede bunlar? Burada yok.
Drone has located a bomb.
Başlamışlar. Aman
Taptalar şeydeler.
Gene webcam adam var. Orospu çocuğu, korktum seni.
10 seconds before insertion.
Analarını sikeceğiz.
5 seconds to go.
<laughs>
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Orospu evladı. Amına koyayım, nokta kadar delik açmıştır şimdi o bir yerden orospu çocuğu.
Çakır babam.
Scanning for electronic devices. Located a bomb.
Ne oluyor lan, buna değil.
Scanning for electronics.
Bu açacak mı bu burayı? Ha, niye açmıyorsun?
IQ, can you breach the hash?
Pushes like top. Can you go clear that?
RED active. If it runs on batteries,
There are two hashes on the roof.
Aramayla nere mi gördün? Nere mi gördün?
Kav var. Kav. Caveira.
Spotted a bomb.
Stairs.
RED scan.
Ya kanka sikerim amını meşrebini ya. Şans eseri sıkıyor vuruyor kanka ya.
Aramayla nere mi görüyordu sap diyor oğlum bunlar.
Kanka saçma sapan rastgele hep ölüyorum yani. Adam görmeden vuruyor hep ya. Bu oyun niye böyle oldu? Eskiden böyle değildi amına koyayım ya.
You have dropped the defuser. Friendly, last operator standing.
Kanka adamlar sadece Prefire, başka hiçbir şey yok. Ya hadi amına koyayım, ölüyor mu ne yapıyorum? 5v1 zaten.
Oha. Yok kanka yani taktiksel oynamanın hiçbir manası yok. Rush at vur, rush at vur.
The defuser, 15 seconds left.
Gel içeri öldü.
10 seconds. The defuser has been recovered. You must recover the defuser. We have been eliminated.
Nasıl bir scope la bu? Çok garip bence mesela şey olarak. Ya PlayStation gibi geldi bana. Oynayış değişik.
Öyle. Birkaç seferdir ben de denk geldim bu arada o tiplere amına koyayım. Kamyon çevirir gibi şey eğim çeviriyor.
Aynen.
Siktiğim PlayStation'cısı bana gelmesin abi. Sikim. Gelmesin. Gelmesin birader. Ay Yogi bu nasıl silah ama?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Götünü mü? Bu ne oğlum?
Op 4 located a bomb.
İki tane operatör atmışsınız.
Protect it.
Hayırdır? Hayırdır?
Grabbed a drone and did it in style. And my drone army grows by one.
Ama senin dronları bypasslamışlar. Şşş.
10 seconds remaining. 5 seconds.
Aga içeride drone senin drone'un muydu?
Bomb located by Op 4.
Amına koyuyordum bunu. Son anda sıçtı.
Ya buradan bir de vursun beni de bir... Bak vuracak ya.
Throwing a razor blue.
Burnumun yanından geçiyor mermi kanka.
Abi ben şeyi fark ettim. Bizde hiç tepeden oynayan adam yok.
Razor shell out.
Dur önce bir
Dayı oynadık da
Tepeden kimse oynamıyor.
Prime for damage.
tepeden siktiler ya.
Abi alttan tepeyi nasıl seviyorum.
Girdi la bir yere. Nerede adam?
Üstten girdi, üstten girdi. A tarafında.
Hani?
Amaro A'ya girdi oğlum. Çıktı mı? İçeride hala.
Kanka nasıl giriyor bu adam? Kimse bakmıyor mu? Kanka nereden kesiyor?
Başkan A tarafında işte.
Oğlum adam pencerede ne ağası? Sağda solda da var.
Friendly, last operator standing.
Tamam. Sen vurur mu?
Bomb defuser in place.
Oğlum her yerde Mira camı.
Mira da tam şey böyle karşı takım kullansın diye can koymuş. Ama salağa.
Abi.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Bizim takımdan bir sik olmaz ha.
Kanka Mira nasıl cam koyuyor? Ben yani kendi kullanmadı adamlar kullandı ya.
Bayır eşeği. Bayır eşeği anasını satayım. Böyle bir şey yok. Ya anasını satayım. Komple map'i turlayacağım. Ne alayım? Ne sikik bir karakter alayım.
O aptal amına koyayım.
Kadar sikik.
Kanka ben Rook'u alırım otururum ya. Bunlarla mı uğraşacağım?
Ben koşacağım ama. Sik sik.
Geleni sikeceğim dayı. Mira'yı almasın şu ya.
Alacaksa da camını kır lan. Sikem.
Kanka Mira olmasa belki alacağız o eli. Yani adam öyle bir koymuş ki camı. Her yerden görüyor adamlar beni.
Karşı taraf kullansın diye abi da.
Secure the bombs.
Aynı yere mi alacağız? Ananı sikeyim.
Dayı zaten orayı kazanamıyorsak diğer taraflarda çok kazanma şansımız yok.
Tren daha kolay lan.
Kitchen mi?
Yok kitchen. Ya kitchen değil de şey orta kat. Ara katta trenin odası var ya.
Ha.
Orası daha iyi çalışıyor.
Genelde üçüncü kat alınıyor burada yenmek için. Ama ya bak Mira yine aynı şey.
Yapmasa kır amına siktir ya.
10 seconds.
Senden derdime be oğlum. Sikebilir camı her an.
5 seconds.
Abi çek. Oğlum tam ortaya da koymuşum bunu.
Bomb location secure.
Kendini siksin. Yani şimdi yani
Kanka böyle bir şey yok ya. Spam pick açıyorum, adam soldan sıkıyor la.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Ne yaptı? Girdi mi stairs? Burada mı?
ya oradan geliyor içeri. Camı kırmış bu piç.
Sabır.
Cama kırıyor.
Ya var ya izlemiyorsa yani bir şey bilmiyorum nasıl bakma bu. Bak mesela Caveira ne yapıyor? Caveira çok geç oynuyor abi. Info var mı?
Dayı biri çatıda diye şüpheleniyorum. Bir de camdaydı en son. Bu ne lan? Piç. Ne yapıyor?
Info.
Yani üstte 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 çatıda.
Diğeri nerede?
Yerini bilmiyorum.
Böyle bırakamadım ki ben, buradan gelirse vurur hepimizi.
İçeride. Blitz A tarafında. Geride çatıda.
Abi yine Mira camının arkasında. Ben bu Mira'nın...
Düştü piç. Muhtemelen.
Kalkamaz amına koyayım.
Nerede ki bu la?
A tarafında koltuğun arkasında.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Nerede öldü o adam?
Senin orada sıktığın yerdeydi muhtemelen. Dikine durduysa değmemiştir mermi.
Ha. Mutfuçuk. Ben burada banditi alırım, keyfime bakarım aga.
Ne aldım ben, bokum bokum nasıl aldım? Sokum. Sol.
Banditi alırım, keyfime bakarım ben.
Sikti. Biri almamış hayret. Sikti.
Kanka oyun yine gidiyordu bu arada. Onu söyleyeyim yani.
Hı?
Oyun yine gidiyordu bak.
Secure the bombs.
Evet evet.
Yine A'dan girdiler.
Zaten hayır ben reinforce atayım da sikeyim.
And my drone.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Envai çeşit drone'um var abla. Yeni geldi. Hepsi taze taze ya amına koy.
Giremezsin ha.
Amına koy. Hoppa yapıştırdım yaladım. Yapıştırdım yaladım. Amın. Bak Caveira güzel.
Device positioned.
Sikerim.
Place device.
10 seconds left.
Mag!
5 seconds.
Yapıştır.
Hadi buraya ne gerek var bunun?
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Zamanı kurduğu Reinforce'a bak. Allah'ım yarabbim. Hiçbir bok bilmiyorum bu arada. Side'ın dışındayım.
Tam ağacın arkasındayım.
Reloading!
Tapta adam. Ah be!
Kaçın kaçın.
Trenin orada bir.
Orospu aşağı inmesi için çabalaması.
Dok öldü ya. Dok çok yani.
Kendine heal basacak kadar zekası varsa basmış. Şaşırt. Eve gideceğim. Kaçta?
Nerede kanka adam?
Hiç bilmiyorum kanka.
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
Anasını sikeyim içeri girmiş. Ya tepeden mi girdi oğlum adam? Gökten inmiş ya herif.
<laughs> Allah belanı versin senin gibi takım.
Sağdaymış. Iana içeride. Kanka tezgahta öldü.
One Op 4 remaining. One friendly remaining.
Peki bilmiyorum. Ala bakalım bana.
Located the defuser. Destroy it.
Lan bas. <laughs> Anasını sikeyim.
Vallahi bu adam ya yenildik.
Yok la aldı.
Aldık.
Ya sikeyim böyle bala
Bomb defuser has been disabled. Mission successful.
Sen oradaki mevzuyu gördün mü? Ben adamla güreşirken HS attı bizim adam bana. Caveira HS vurdu bana.
Adam içeri girmiş abi. Yani kapı her tarafı mı kapatmamız gerekiyordu? Herifler tepeden inmiş gökten ya.
Bence yine mutfağa alak. Abi tepeyi kapatayım ben ya. Ya da sen kapat. Ama sen de kes şeysin.
Siktir et, ben dışarıda oynayacağım. Dışarıda oynamam. Yani çam ağacına pusacağım. Gelen bir piçi bayılacağım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Hedefim kalistenik yapmak. Ah nasıl
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Girdi içeri gökten. Uy, muchos de gracias, señor.
Wall reinforcement complete!
Babacım yere koyayım işte ya. Sik.
Down to 10 seconds. 5 seconds left.
Attım. Allah'a bak.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Şimdi girin de görek kardeş.
Ananı sikim.
Hayda.
Omzu gözüküyor herif. Neyle sıktın bana ya?
Nereden vurdu la?
Ana girişten ya dayı siktir git yalana bak. Allah aşkına yalan.
Burada adam var mı? Çakır şurada.
Neredesin? O taraftan gelir mi? Soldaki koridordan gelecek.
Bura mı?
O değil. Peki diğer taraf. Oradan Nomad bakıyor, haberin olsun. Şey tarafı değil, ters yönü. Ha bak bak geliyor. Numan ve ekibi gelir oradan. Dikkat et. Bastı. Üstte iki kişi var aga. En üstü patlatıp girecekler.
Burada mı?
Üstte şey odasında, tren olduğu tarafta iki kişi var. Patlatıp aşağı inecekler, haberin olsun. Aynen orada. İşte. Sikiyorum ne oluyor?
One friendly operator remaining.
Aa, bu ne oğlum?
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Kazanmamız mucizeydi zaten anasını satayım. İlk roundu. Üst üste olmuyormuş. Mağlubiyet 6. Oy.